Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Karaaslan. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Ya fark ettiyseniz yeni bir kamera açısı, ne bileyim otururken ayakta kalkıp ders anlatma çabaları falan. Yeni bir sisteme <laughs> geçiyorum. Çünkü öteki kamera açısında arkada yatak vardı. Çok da kötü gözüküyordu bence. Yani bence olmaması gereken bir şey videoda. Neyse, bugün şey hakkında konuşmak istiyorum. Maalesef derslerimi saymadılar. Yani büyük bir çoğunluğunu saymadılar. Sadece ortak derslerimi saydılar. Ama öncesinde şunu belirteyim. Arkadaşlar geçenlerde denemelerime falan bakıyordum. Yani konu anlatım kitaplarıma falan bakıyordum. Bu iki bin yirmi iki D G S'nin denemesi. Kara Kutu Yayınları'nın. Ve hiç çözmemiştim ben bunu. Bomboş, tamam mı? Şöyle denemeyi göstereyim. Yani renkli ve boş. Bunun dedim ki en iyisi birisine vereyim. Kime vereyim? E dedim YouTube'da e, şey yapayım. Çekiliş yapayım. Heh, dilime geldi. Çekiliş yapayım. YouTube'da çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bu videonun yorumuna e, isminizi yazın. Videoyu beğenin. Abone olun kanala. Ben zaten görüyorum kimin abone olup olmadığını. E, oradan şey yapacağım. Bunu çekiliş olarak göndereceğim. Yani çekiliş yapacağım canlı yayında. Kazanan arkadaşıma bunu kargo ile göndereceğim. Ödemesini de ben yaparım. Zaten çekiliş kazanmışsınız, o kadar bir de ödeme yapacaksınız. Neyse. Ee, ne hakkında konuşacağız bugün? Bugün derslerimi saymadılar arkadaşlar. Yani o kadar ders intibak dilekçesi doldurdum gönderdim. O kadar ders içeriklerini doldurdum gönderdim. Hatta e, İngilizce ikiyi de saymadılar. Nedenini <laughs> söyleyeceğim birazdan. Sadece ortak derslerimi saydılar. Türk Dili bir, Türk Dili iki, İnkılap bir, İnkılap iki. Ki diyordum zaten bu dersleri bir saysalar da kurtulsam onları saydılar. İngilizce biri saydılar. İngilizce ikiyi neden saymadılar? Benim okulumda ders içeriklerinde İngilizce ikiyi boş bırakmışlar. Yani yarım yamalak doldurmuşlar. Böyle ders hocanın adı var sadece. Güncelleyeceklermiş falan filan. Yani B A ile aldığım dersi sırf okulun, O M Ü'nün ders içerikleri boş olduğu için veremiyorum şu an. Yani B A ile neydi? seksen, seksen ile seksen dokuz arası olması lazım. seksen seksen dokuz arası ortalamayla geçtiğim dersi saydıramıyorum şu an. Hocalara söyledim, aradım. O M Ü'yü aradım. O M Ü Uzem diye geçiyor. Uzaktan eğitimde görüyorsun sonuçta bu dersleri. Ee, O M Ü Uzem'i aradım. Dedim ki, hocam dedim bakın dedim ders içeriği boş. O beni başka birisine yönlendiriyor. Yani bölüm başkanı. Onlar da bir şey yapamıyor. Ellerinden bir şey gelmiyor. Şu an sadece o dersi veren hocanın keyfinin kahyasını bekliyoruz. Yani ders içeriğini dolduracaklar. Sonra siteye koyacaklar, biz vereceğiz. Bursa Teknik Üniversitesi de bunu bekliyor. Yani iki üniversite bir tane hocanın keyfinin kahyasını bekliyor. Bu cidden inanılmaz kötü bir sistem. Yani keşke hocalar daha böyle sistemli, daha e, nasıl desem, yani hoca olduğunu göstersin yani böyle biraz örnek olsun insanlara yani bakın ben sistemli ve düzenli yapıyorum desin. Ama olmuyor işte.
Diğer derslerimi de saymadılar. Aradım bugün. Dedim yani bizim okulumuz <laughs> bayağı geç başlıyor Bursa Teknik olarak. Zaten akademik takvimine falan bakabilirsiniz. Ki şurada bir koyayım yani. altı Ekim'de başlıyor. yirmi dokuz Eylül ile altı Ekim arasında ders kayıtları var. Yani dedim, hocam dedim ders kayıtları başlamadan önce ben bir arayayım yani neler oldu. Yani üstten ders almak istesem ne yapmam gerekiyor veya e, hangi dersleri alayım tarzında bir arama yaptım bir hafta öncesinden tam bugün. Yani dedi ki sadece ortak derslerini geçirdiler dedi. Yani geri sistemden dönmüş onu. Ben de dedim tamam öyleyse yapacak bir şey yok. Hayırlısı buymuş. Artık ortalamamızı yüksek tutup yani ben açıkçası şey istiyorum. Erasmus yapmak istiyorum. Ne bileyim O B P'mi yüksek tutmak istiyorum. Bol bol proje yapmak istiyorum. Yani üniversite hayatı aslında benim kocaman bir dolulukla geçecek. Bakalım ne yapacağız. Yani video bununla alakalıydı. Hangi üniversiteler olduğunu da söyleyeyim. Bir arkadaşımın daha bu arada sadece ortak derslerini saymışlar. Bir arkadaşımı daha da arayacağım, soracağım. Yani yazılım mühendisliğine geçen, yüzde otuz İngilizce bölüme geçen bir arkadaşım daha var. Muhammed Kasım Oğuz diye bir arkadaşım. Hatta o da şöyle bir YouTube kanalı açmıştı, onu da buraya koyayım. Daha geçenlerde açtı. Hep bana soruyordu kanka ben de YouTube kanalı açacağım, ne yapayım ne edeyim diye. Onu da koyayım buraya. İzlemek isterseniz buyurun. Onun ne kadar dersini saydılar bilmiyorum. Arayacağım, soracağım ve diyeceğim ki hatta o kendi YouTube videosunu çeksin paylaşsın <laughs> dediğim artık yani. Ama Bursa Teknik Üniversitesi ve Balıkesir'de bir üniversite, hangi üniversite olduğunu bilmiyorum. Galiba bir tane üniversite var zaten. Ee, bilgisayar mühendisliğinde sadece ortak dersleri sayıyor arkadaşlar. Her ne kadar Türkçe bölümler olsa bile. Bunun bilincinde olun. Arkadaşlar şundan da bahsedeyim. Ee, deneme çözmek için çok erken. Bazı arkadaşlarım şey diyor. Netlerimi görmek için deneme çözsem nasıl olur? Yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Zaten bir önceki D G S'ye girdiyseniz oradaki netiniz neyse hemen hemen aynısı. Hatta bir eksi beş yapın onu. Bir eksi on yapın. Çünkü şey yaptınız. Bir aydır hamladınız. Veya bir D G S'ye girmediyseniz ne bileyim Y K S ile yerleştiniz sonuçta. Onun T Y T matematik netini alın. Ne bileyim o matematik netinin aynısı deyin yani. Orada kırk üzerinden değerlendiriliyor çünkü. Yani şu an amacımız zaten baştan bir konuya başlayıp, tamam mı? Bakın baştan ince ince sanki böyle nakış yapar gibi yani böyle öyle derler yaşlılar, böyle ince ince bir dikiş bir nakış yapar gibi. Yani başından başlarsın. Sen bir kaza yaparken atıyorum kapşonlu bir kazak yapıyorsun, tamam mı? Sen altından başladın diyelim kazan. Kaza yaparken kazan şapkasını düşünmezsin, tamam mı? Kaza yaparken altından başlarsın. Bir önündeki yere bakarsın. Bu yüzden siz önce bir önünüzdeki şeylere bakın. Yani cebir çalışıyorsanız sadece küçük bir bir haftalık bir program yapın, tamam mı? Bir on aylık program yapmanıza şu anlık gerek yok. Daha siz yani şöyle diyeyim. Günlük program yapamayacak seviyede olanlarınız var. Ki ben de böyleydim. Bak ben kimseyi küçümsemiyorum, tamam mı? Ben de öyleydim. Ben günlük program yapamıyordum.
Yani arkadaşlar bu işler biraz zamanla oluyor, tamam mı? Bir gün çalışırsın, iki gün çalışırsın, üç gün çalışırsın. Sonra bir saatlik, iki saatlik programlar yapabildiğini fark edersin yani. Yani birazcık emek yapma, uğraşmanız gerekiyor. Biraz emek vermeniz gerekiyor. Sonra ne yaparsın? Dersin ki bugün bunları çalışacağım, bir günlük program yaparsın ki o günlük programa yüzde yüz ben uyamıyordum hiçbir zaman. Siz de uyamayabilirsiniz yani, bu sorun değil. Veya atıyorum ne yaparsın? Ee, günlük programları yapmaya alışırsın artık ve dersin ki aa ben bir haftalık program yapayım dersin. Haftalık program yaparsın ve şunu fark edersin yani e, haftalık programda günlük programda yap uyamadığının daha fazlasını uyamadığını fark edersin. Yani program yapmak ve programa uymak öyle kolay bir şey değil. Yani çoğu şirket bununla alakalı işler yapıyor zaten. Yani çoğu şirket toplantı yapıyor ve çoğu şirket program yapıyor. Yani şunu duymuşsunuz illa, hep toplantılara girip çıkıyoruz, hep toplantılara girip çıkıyoruz. Adamlar günlük program yapıyor, adamlar haftalık program yapıyor. Ya adamlar on yıldır belki işin içinde hala da bunları yapıyor. Tabii yıllık programlar da yapıyorlar da onlara uymaya çalışıyorlar. Yani uyamıyorlar. Yani on aylık bir program yapmak, dokuz aylık bir program yapmak ne bileyim abartı bence ya. Yani D G S için hele çok bir abartı bence. Yani tabii ki yapmak isterseniz yapın. Kenarda dursun, şunları şunları yapacağım diye. Ama o programa çok takılmayın. Hele ki şu zamanlar yani çözdüğünüz soru sayısına takılmayın. Daha başındayız. Çözdüğünüz soru sayısından ziyade konuyu öğrendim mi öğrenmedim mi? Yani yeteri kadar soru çözdüm mü çözmedim mi? Kendinize bunu sorun. Yani bana da sormayın. Neden? Çünkü yani ben sizin seviyenizi, potansiyelinizi bilmiyorum. Bir arkadaşım vardır on soruda öğrenir, bir arkadaşım vardır yirmi soruda öğrenir. Yani buna dikkat edin arkadaşlar. Devamında da başka diyecek bir şeyim yok. Zaten videoyu da çok uzattım böyle konuşacağım diye. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim. Bu arada değirmenim nasıl ama? Çeşmeden almıştık. <laughs> Hadi iyi günler, görüşürüz.